Bu kafayla şuradan hemen dolara bakalım. Bugün on ikiye getirdiler ya. on iki seksene getirdiler. Ve birileri çıktı alkışladı ya bunu. Bravo, müthiş falan dedi birileri. Ya kardeşim, rezervleri bitiriyorsunuz. Gözünüzü seveyim ya. Hem de kendinize ait olmayan rezervleri bitiriyorsunuz. El alemin parasını harcıyorsunuz. Bakın, el alemin parasını harcıyorsunuz. Ve sadece bir teoriye dayanarak harcıyorsunuz. Yani biz bunu yaparsak bunu yaparız. Böyle olunca vatandaş dövizden vazgeçer. Yastık altındaki çıkar. Merkez Bankası rezervleri dolar. Ah biz de işte ucuzdan doları bu kafayla yapıyorlar. Tamam mı? Yani gelme ihtimali olan parayı göz önünde bulunduruyorlar arkadaşlar. Ya gelmezse? Ya gelmezse swapları da çeviremeyeceksin. Bankalar sendikasyonda zorlanmaya başlayacak. Yurt dışından daha pahalı kredi bulacaksın. Hatta hiç bulamayacaksın. E bu adam swapları harcamış, aldığı borçları harcamış. Onları harcayan adam benim parama neler yapmaz ki deyip kimse sana borç vermezse ne yapacaksın abi? Ne yapacaksın? Al sana yabancının gelmemesi için, parasını getirmemesi için bir sebep daha. Mesela başka neye bakar makroekonomik göstergelerde? Şuna bakar. Bu adamın ne kadar borcu var? E biraz önce söyledim. Yani toplam borcu dört yüz elli beş milyar dolar ama bir yandan da kısa vadeli borcu var. Ve o borcu çevirme ihtimali çok düşük, yüz altmış milyar dolar. Yani bir yıl içerisinde ödemesi gereken rakamdan bahsediyoruz. Sonra neye bakar? Bütçesine bakar. Adamın finansalları nasıl? Mesela bütçe açığı ne kadar? Ne kadar faiz ödemesi var? Bütçe açığını arttıracak adımlar atıyor mu? Atıyor. Atıyor abi. Dolar yüzünden atıyor. Vatandaşa şimdi zam yapmak zorunda. O nedenle atıyor. E faiz ödemeleri var. Onun için atıyor. Hala tefeciye faiz ödüyor. Onun için atıyor. E bir yandan da para bulamıyor. Dolayısıyla ha bir saniye der ve uzaklaşır. Tek bir şartla gelir buraya. O da çok küçük bir kitleden bahsediyorum. Faiz için gelir artık. Evet arkadaşım. Çünkü görür ki sen çok zayıfsın, ya faizi arttırırsın ya ben yokum kardeşim der. Senin de paraya ihtiyacın olduğu için <laughs> yani nas falan ortadan kalkıverir bir anda. Bu sefer senden hem faiz hem taviz almaya başlar. Bakın, hem faiz hem taviz almaya başlar. Ne tür tavizler alır? Mesela Atatürk Havalimanı'nın olduğu araziyi bana ver, buraya bina yapacağım der. Petrol aramayla ilgili, değil mi? Petrol araştırma yapan şirketini, Türkiye Petrollerini mesela ucuza kapatır. Hatta parasız kapatır. Madenlerine bir şekilde çöker. Demir yollarına, ulaşım sistemine bir şekilde çöker. Limanlarına çöker. Al sana bin tane taviz.
Dolayısıyla arkadaşlar bu sefer başlarsın tavizin yanında faiz de arttırmaya. Mesela ne kadar faiz? Bazı sorular geliyor çünkü. Abi faiz arttırırsa bu dolar düşer mi? Ne kadar faiz arttıracak? Ne kadar faiz arttıracak? Arada yirmi iki puan fark oluştu çıplak. Bakın yirmi iki puan çıplak fark oluştu. Politika faizi yüzde on dört. Şu anda enflasyon yüzde otuz altı. Çıkartın bölün yüzde yirmi iki arkadaşım. yüzde yirmi iki negatif reel faizin var çıplak. Üzerine stopaj koy, etti mi yüzde yirmi beş? Üzerine koy C D S'i, etti mi yüzde otuz? E üstüne biraz da kar vereceksin adama, değil mi? Bedavaya getirip parasını sana yatırmayacak. Koy üzerine de hadi yüzde üçte, etti mi yüzde otuz üç? Senin bugün minimum üç bin üç yüz baz puan ya da otuz üç puanlık faiz artışı yapman lazım. Yapabilecek mi? Çıkacaksın, elli baz puan faiz arttırdım. Koşarak yabancılar gelecekler. Diyecekler ki ya Türkiye elli baz puanlık faiz arttırdı. Müthiş bir faiz arttırdı. Geçti o günler. Bakın söylüyorum size, geçti o günler. O fırsat ne zaman vardı biliyor musunuz? Naci Ağbal faiz arttırımı yaptı ya. O faiz arttırımı yanlıştı bana göre. Niye yanlıştı? E düşük faiz vardı. Enflasyon da nispeten düşüktü. Evet kur yürüyordu ama kur da çok fazla bırkalamazsan işte on bir on iki oralarda duracaktı, zaten dengelenecekti. Sonrasında da en azından düşük faiz, düşük enflasyonla devam edebilecektin. Kurun biraz enflasyon üzerinde etkisi olsa da onu da dengeleme şansın olacaktı. Ama bizimkiler ne yaptı? Bütün parayı pulu harcadılar, bir de faizi patlattılar. yüzde on dokuza çekti. Tamam, tamam. Hadi o operasyonu yaptın. Ona da lafım yok. Kardeşim o zaman Naci Ağbal'ı göndermeyeceksin. Naci Ağbal'ı tutacaksın orada kapı gibi. yüzde on dokuz, yüzde yirmi neyse gerçekçi faiz orada tutacaksın. Sıkı para politikasıysa sıkı para politikası kardeşim diyeceksin. Ve bu sayede hem dövizini stabil tutacaksın, hem dengelerini koruyacaksın, hem de yabancıların bu daha dengeli ortamda ülkeye gelebilmelerini sağlayacaksın. Bu faize gelebilmelerini sağlayacaksın. Olur muydu? O da olurdu. Ama artık tüm trenleri kaçırdın kardeşim sen. Kusura bakma. Ya bu saatten sonra sen yüzde on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki faizle bu işi kıvıramazsın. Söyleyeyim sana. Senin bugün artık vermen gereken minimum faiz yüzde kırk beş ile elli arasında. Söylüyorum bakın size. Bugün sizin vermeniz gereken faiz, çok net mi konuşayım? yüzde kırk yedi kardeşim. yüzde on dördün üzerine koy otuz üçü, yüzde kırk yedi faiz vermen lazım. Verebilecek misin?
Veremeyeceksin. Veremeyeceğin için de otomatikman kardeşim kimse senin ülkene gelmeyecek. Bitti mi? Bitmedi. E, Amerika faizi arttıracak. Avrupa faizi arttıracak. Bunlar da faiz arttırdığı için çıkış daha da hızlanacak. Dolayısıyla Türkiye'de dolar kara borsa olacak kardeşim. E kusura bakmayın böyle kardeşim. Türkiye'de dolar kara borsa olacak. Ve bu koşullarda çıkıp diyorlar ki bak gördün mü dolara müdahale ettiler. Dolara bir koydular on iki oldu. Ya gerçekten gerçekten kafam bazen almıyor ya. Yani dolara bir koysan on bir olsa ne olacak? on olsa ne olacak? Dolara bir koyuyorsun on bir oluyor. Dönüyorsun bir bakıyorsun abi Merkez Bankası rezervlerin eksi elli beş, sonra eksi altmış beş, sonra eksi yetmiş beş, sonra eksi yüz öyle gidiyor. Yani havaya silahı boşaltıyorsun, tamam mı? Bütün millet korkudan dağılıyor o arada. Sen bütün şarjörü boşalttığın için. Bak nasıl kaçtılar diyorsun. <laughs> Bütün millet kaçıyor, arkadan esas silahlılar geliyor. Onlara da atacak mermin yok. Ya bizim hikaye bu arkadaşlar. Bizim hikaye bu ne yazık ki. Ve bunun bedelini kim ödüyor? Bunun bedelini vatandaş ödüyor. Yatırım yaptığında ödüyor. İşsiz kaldığında ödüyor. Dükkanı battığında ödüyor. Traktörüne el konulduğunda ödüyor. Fakirlikle ödüyor. Fukaralıkla ödüyor. Gencecik çocuklar cep telefonunu çıkart diyen dayılarla muhatap olmak zorunda kalıyor. Biz ödüyoruz. Siz sanıyor musunuz ki o halay çeken arkadaşlar, size sesleniyorum. Bunun ucu size dokunmayacak. Öyle mi düşünüyorsunuz? Oğlum sen de ekmek yiyorsun ya. Sen de ekmek yiyorsun. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için gecenin bu saatinde. Sağ olun, eksik olmayın öncelikle. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sakin olun. Kahvenizi yudumlayın arkadaşlar. Paranızı koruyabiliyorsanız bu dönemde şanslısınız. Paranızı koruyun. Para kazanmaya çalışmayın. Yani tasarrufunuz için konuşuyorum. Yoksa yani işinizle ilgili elbette öyle bir haddim bile değil bunu söylemek. Ama tasarrufunuzla ilgili lütfen arkadaşlar sakin olun. Uzun vadeli düşünün. Uzun vadeli düşünün ve asla kimsenin gazına gelmeyin. Kimsenin goygoyuyla hareket etmeyin. Bekleyin abi. Alım gücünüzü koruduğunuz, paranızı koruduğunuz sürece sizden daha şanslısı yok. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi